Yani çok özür diliyorum sizden. Yavşak denilen, çakal denilen, köpek denilen, beyin kanaması geçirtirim sana denilen gazetecinin ben olduğunu herkes biliyor. Herkes bunu anlıyor. Peki dönüp ben olduğumu ispat edebilir miyiz? Ancak bunu ince bir zeka ile algılayabiliriz. Nasıl? Çünkü beni kastediyor. Şöyle. Cezaevinde bulunan 6 kişilik bir grup var, daha önce bana silahlı saldırı eyleminde bulunan, beni öldürmeye çalışan 6 kişilik bir grup cezaevinde. İşte bu olaya atıfta bulunup sana şişeli güzellik yapanlar diyor. Benim vurulma olayımı şişeyle ne alakası var bilmiyorum. Belli ki böylesi materyallerle bir takım geçmişi var. Bilinçaltında kalmış bu. Şişeli güzellik diyor. Benim vurulma olayıma atıf yapıyor. Ve beni kastediyor. Net. Bir de Oğuzeli Belediye Başkanı dolayısıyla, Bekir Öztekin dolayısıyla beni tehdit ettiğini nereden anlıyoruz peki? Bu vatandaş Oğuzeli Belediyesi'nden kendi bağ evine, Oğuzeli Belediyesi sınırları içerisinde kalan, yetki sınırları içerisinde kalan bir noktada kendi bağ evine kır düğün salonu ruhsat alıyor. Ve bunu Bekir Öztekin son yerel seçimlerde başkan seçildikten sonra alabiliyor. Ve yine ruhsatsız şekilde işlettiği aynı kompleksin içinde bir de havuz var. Evet.